Mesut'la benden ayrı bir dünyanız olamaz. Sana istediğin hayatı yalnızca ben sağlayabilirim. Ben sunarım sana o şahane hayatı. Benimleysen varsın, yoksa yoksun.
Onun da ona destek verenlerin de artık Gümüşçü ailesiyle tanışma vakti geldi.
Demek Onur Gümüşçü harekete geçmiş.
Ona öyle güzel bir son hazırladım ki.
Entrika Queen yine iş başında.
Sen kimsin? Avukat Deniz Karaca.
Ne oldu? Hepiniz birlik mi oldunuz bana karşı? Anlamadım.
Bugüne kadar Onur baktı, bir dediğini iki etmedi. Şimdi de Mesut baksın değil mi?
Nasıl bir kadınmış? Ha? Nasıl bir kadınmış? Ne diyorsun sen? Ha? Sen hala terbiyesiz.
Silah senin! Hadi!
Hoş geldin.
Allah belanı versin.
Bak burası benim hayatım artık. Burası, evim burası. Burada yaşayacağım onlarla. Anladın mı?
Onlarla ne demek ya? Ne demek ya onlarla ha?
Çocuklarımdan vazgeçmeyeceğim Onur.
Ben de.
Öyle bir bilgi edindim ki.
Şiddet, şiddet, baskı, tehdit, montaj, şantaj, entrika, kaos.